Herkese merhabalar.
Uzak Şehir dizisinin o kasvetli duvarları arasında sıkışıp kalmış ama umudunu asla yitirmeyen yürekli izleyicileri, her yeni bölümde ekran başında sinir krizleri geçirmesine rağmen bu hikayeden bir türlü kopamayan değerli dostlarım. Bugün yine Mardin semalarında dolaşan o kara bulutları dağıtmak ve olayların perde arkasındaki o kan donduran gerçekleri gün yüzüne çıkarmak için buradayız. Bildiğiniz üzere dizimiz her geçen bölüm tansiyonu biraz daha yükseltiyor ve bizleri ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Ancak bu yeni analizimizde konuşacağımız detaylar öylesine kritik, öylesine can yakıcı ki adeta dizinin tüm seyrini değiştirecek ve bizlerin yüreğini paramparça edecek cinsten. Çünkü konuşacağımız konular sadece bir dizi senaryosu değil, adeta insanlık dışı bir planın ve saf kötülüğün anatomisi olacak. Öncelikle Cihan ve Alya aşkına gönül verenlerin, Kaya ve Zerrin aşkının o masumiyetine inananların ve adaletin yerini bulmasını isteyenlerin şu an videomuzu beğenerek varlıklarını hissettirmelerini rica ediyorum. Bakalım bu büyük sevdanın ve haklı davanın arkasında duran kaç koca yürekli izleyicimiz var? Sayımızı hep birlikte görelim ve senaristlere sesimizi en gür şekilde duyuralım. Dizinin yeni bölümünde hepimizi şaşkına çevirecek ve sinirlerimizi altüst edecek o korkunç gelişme maalesef gerçekleşiyor. Ve Demir Baybars o sinsi planlarını devreye sokarak Kaya ve Zerrin ikilisinin saklandığı o güvenli evi buluyor. Hatırlarsanız bir önceki analizlerimizde İpek faktöründen bahsetmiş ve onun kıskançlık krizlerinin nelere yol açabileceğini konuşmuştuk. İşte korkulan oluyor ve Demir o eve adeta bir baskın düzenleyerek Zerrin karakterini zorla alıp götürüyor. Bu sahneleri izlerken Kaya'nın çaresizliği ve Zerrin'in o korku dolu bakışları eminim ki hepimizin içine işleyecek. Çünkü ortada çok büyük bir hukuksal ve töresel engel var. O da Zerrin'in hala kağıt üzerinde ve resmiyette Demir Baybars'la evli olması gerçeği. Kaya ne kadar dirense de, Zerrin benim sevdiğim kadın dese de maalesef elindeki o resmi evlilik cüzdanı Demir'e yasal bir zırh sağlıyor. Ve bu durum Cihan Albora dahil herkesin elini kolunu bağlıyor. Çünkü devletin kanunları karşısında şu an için yapabilecekleri bir hamle yokmuş gibi görünüyor. Demir, Zerrin'i o evden saçından sürükleyerek çıkarırken, Kaya'nın gözlerindeki o acı ve öfke karışımı ifadeyi görmek bizleri derinden yaralayacak. Sevdiği kadını koruyamamanın ve yasalar karşısında çaresiz kalmanın verdiği o ağır yükü omuzlarında hissedecek. Demir, Zerrin'i zorla kendi evine, o cehennem gibi olan Baybars konağına geri götürecek ve Zerrin için asıl kabus işte o zaman başlayacak. Çünkü Demir artık onu bir eş olarak değil, adeta bir esir ve bir mülk olarak görüyor. Zerrin o evde hapis hayatı yaşarken Demir'in psikolojik şiddeti ve baskıları her geçen gün artacak. Ancak Demir'in asıl planı Zerrin'i geri kazanmak veya onunla mutlu bir evlilik sürdürmek değil. Onun planı tamamen intikam ve acı çektirmek üzerine kurulu. İşte burada sizlere o kan donduran detayı ve Demir'in o şeytani planını açıklamak istiyorum. Sıkı durun, çünkü duyacaklarınız karşısında kulaklarınıza inanamayacaksınız. Demir, Zerrin'in hamile olduğunu ve o bebeğin Kaya'dan olduğunu biliyor ve bu durumu kendi lehine çevirmek için tarihin en acımasız oyununu oynamaya hazırlanıyor. Zerrin doğum yaptıktan sonra o masum bebeği annesinin kucağından alacak ve o bebeği herkesten gizli bir yerde saklayacak. Ama asıl vahşet bu değil.
Asıl vahşet Demir'in Zerrin'e söyleyeceği o yalan. Demir, Zerrin'in gözlerinin içine baka baka bebeğin doğum sırasında öldüğünü söyleyecek ve bir anneyi evlat acısıyla sınayarak onu yaşayan bir ölüye dönüştürmeyi hedefleyecek.
Düşünebiliyor musunuz?
Bir anneye bebeğinin öldüğünü söylemek ve aslında o bebeğin yaşadığını bilerek o anneyi her gün o acıyla baş başa bırakmak nasıl bir vicdansızlıktır? Nasıl bir kötülüktür? Bunu tarif edecek kelime bulamıyorum. Demir bu hamlesiyle hem Zerrin'den hem de Kaya'dan en ağır intikamı almayı planlıyor. Çünkü Kaya da bebeğinin öldüğünü sanacak ve bu acıyla kahrolacak. Bu bebek meselesi dizinin ilerleyen bölümlerinde en büyük dram unsuru olacak ve bizler ekran başında Zerrin'in o feryatlarını izlerken gözyaşlarımıza hakim olamayacağız. Demir o bebeği nerede saklayacak, kime emanet edecek henüz net değil. Ama muhtemelen çok güvendiği ve bu sırrı mezara kadar saklayacak birine verecektir. Bu durum ortaya çıktığında, yani bebeğin aslında yaşadığı ve Demir tarafından kaçırıldığı öğrenildiğinde Mardin yerinden oynayacak ve Cihan Albora ile Kaya'nın öfkesi Demir'i yakıp kül edecek. Ama o güne kadar maalesef biz bu dramı izlemek zorunda kalacağız. Sadakat Hanım bile bu yalan karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü o soyun devamına önem veren bir kadın ve torununun öldüğünü sanması onu da derinden sarsacak. Belki de Sadakat Hanım bir noktada bu işin içinde bir iş olduğunu sezecek ve kendi yöntemleriyle gerçeği araştırmaya başlayacak. Çünkü bir kadının ve bir babaannenin hisleri kuvvetlidir ve Demir'in yalanını ortaya çıkaracak olan kişi belki de Sadakat olacaktır. Diğer yandan dizinin baş belası olan Boran ve Ecmel ikilisine gelecek olursak, bu cephede işler iyice çığırından çıkıyor. Çünkü Ecmel, Boran ile gitgide daha yakın ve daha tehlikeli bir ilişki kurmaya başlıyor. Anlaşılan o ki bu Boran belası sezon finaline kadar başımızdan eksik olmayacak ve her bölümde yeni bir sorunla karşımıza çıkacak. Ecmel, Boran'ı kendi oğlu gibi görmeye başlayacak ve onu Cihan Albora'ya karşı bir silah olarak kullanmaya devam edecek. Boran, Ecmel'den aldığı güç ve akılla hareket ettikçe daha da pervasızlaşacak ve Cihan'ın sabrını zorlayacak hamleler yapacak. Bu ikilinin kurduğu ittifak sadece Cihan'ı değil, tüm Albora ailesini tehdit eden bir boyuta ulaşacak ve sezon finaline doğru giderken büyük bir patlamaya neden olacak. Boran'ın hapisten çıkması ve Ecmel ile birleşmesi dizinin aksiyon dozunu arttırırken bizleri de sinir krizlerine sokmaya devam edecek. Çünkü Boran'ın o pişkin tavırları ve kötülük yapmaktan zevk alan hali gerçekten tahammül sınırlarını zorluyor. Ancak senaristler bu karakteri sezon sonuna kadar kullanarak hikayenin tansiyonunu yüksek tutmayı ve Cihan'ın kahramanlığını daha da ön plana çıkarmayı hedefliyorlar. Bu yüzden Boran'ına bir süre daha katlanmak zorundayız gibi görünüyor. Tüm bu kaosun ve karanlığın içinde içimize su serpen ve umut ışığı olan bir gelişme de var ki, o da Şahin ve Nare cephesinde yaşanıyor. Nare'nin hamile olduğunu öğrenmemizle birlikte Şahin'in o korumacı ve babacan tavrı daha da artacak.
Şahin, Nare'yi ve doğacak bebeğini bu kaostan, bu silahtan ve bu kandan uzak tutmak için radikal bir karar alacak ve evini değiştirip Nare'ye çok daha sakin, çok daha huzurlu bir ortam hazırlayacak. Şahin'in bu davranışı onun ne kadar iyi bir eş ve ne kadar iyi bir baba adayı olduğunu bizlere bir kez daha gösterecek. Şahin, Nare'yi pamuklara saracak, onun stresten uzak durması için elinden gelen her şeyi yapacak ve adeta onun üzerine titreyecek. Bu yeni ev onların küçük cenneti olacak ve Mardin'in o tekinsiz atmosferinden bir nebze olsun uzaklaşarak kendi küçük dünyalarında mutlu olmaya çalışacaklar. Ancak Ecmel faktörü burada da devreye girebilir ve Şahin'in bu mutluluğuna gölge düşürmek isteyebilir. Çünkü Ecmel mutluluk düşmanı bir adam ve etrafındaki herkesin mutsuz olmasından besleniyor. Yine de Şahin'in Cihan Albora ile olan ittifakı ve kendi gücü sayesinde Nare'yi ve bebeğini koruyacağına olan inancım tam. Demir Baybars'ın yaptığı bu kötülükler ve Zerrin'e yaşatacağı o büyük travma aslında onun sonunu hazırlayan olaylar silsilesinin başlangıcı olacak. Zerrin bebeğinin öldüğüne inandığı sürece hayattan kopacak, yemekten, içmekten kesilecek ve adeta bir ruh gibi dolaşacak. Bu durum Demir'i bile bir noktada rahatsız edebilir. Ama o kibrinden ve intikam hırsından dolayı geri adım atmayacaktır. Kaya ise bebeğinin ve sevdiği kadının yasını tutarken içindeki intikam ateşi her geçen gün büyüyecek ve Cihan Albora'nın desteğiyle Demir'e karşı büyük bir savaşa girecek. Cihan, Kaya'yı sakinleştirmeye çalışsa da Demir'in bu kadar ileri gitmesi ve bir bebeğin canına kastetmiş olması Cihan'ı da çileden çıkaracak ve artık diplomatik yolları bir kenara bırakıp dişe diş, kana kan bir mücadele başlatacak. Bu süreçte Alya da bir anne olarak Zerrin'in acısını en derinden hissedecek ve ona destek olmak için elinden geleni yapacak. Alya kendi çocuğu Cihan Deniz için verdiği mücadeleyi hatırlayacak ve Zerrin'in bu durumuna sessiz kalamayacak. Alya ve Cihan ikilisinin bu olaydaki duruşu ve Kaya ile Zerrin ikilisine verecekleri destek Albora ailesinin ne kadar güçlü bir bağ sahip olduğunu bizlere bir kez daha kanıtlayacak. Boran'a dönecek olursak, onun Alya takıntısı ve Cihan düşmanlığı gözünü o kadar kör etmiş ki etrafında olup biten diğer dramları görmüyor bile. O sadece kendi hırslarının peşinde koşuyor ve Ecmel'in elinde bir oyuncak olduğunun farkında bile değil. Ecmel, Boran'ı kullanarak Cihan'ı zayıflatmaya çalışırken aslında Boran'ı da ateşe atıyor ama Boran bunu göremeyecek kadar aptal ve hırslı. Sezon finaline doğru Boran'ın yapacağı büyük bir hata veya Ecmel'in onu satması sonucu Boran'ın sonu gelebilir. Ancak o zamana kadar dizideki gerilimin ana kaynağı olmaya devam edecek. Ecmel ve Boran ittifakı kötülüğün birleşmiş hali gibi ve bu ikilinin planları her defasında daha da tehlikeli bir hal alıyor. Cihan Albora hem Demir Baybars'ın o psikopatça planlarıyla hem de Ecmel ve Boran ikilisinin o sinsi tuzaklarıyla aynı anda mücadele etmek zorunda kalacak ve bu durum onun liderlik vasıflarını en üst seviyede kullanmasını gerektirecek. Şahin ve Nare'nin o yeni evlerinde kuracakları huzurlu ortam dizinin o boğucu havasında bizlere nefes aldıracak sahneler sunacak. Nare'nin hamilelik süreci, Şahin'in heyecanı ve aralarındaki o saf sevgi bizlere umudun her zaman var olduğunu hatırlatacak. Şahin'in Nare'ye bakarken gözlerinin içinin gülmesi, onun için çırpınması dizinin en güzel detaylarından biri olacak.
Ancak dediğim gibi bu huzurun bozulmaması için Şahin'in her zaman tetikte olması gerekecek. Çünkü düşman uyumuyor ve her an saldırmak için fırsat kolluyor. Özellikle Ecmel'in Nare'ye karşı bir hamle yapma ihtimali her zaman masada duruyor ve bu ihtimal izleyici olarak bizleri geriyor. Sonuç olarak Uzak Şehir dizisinin önümüzdeki bölümleri tam anlamıyla bir duygu fırtınasına sahne olacak. Bir yanda Demir Baybars'ın o şeytani planı ve Zerrin'e yaşatacağı büyük acı, diğer yanda Boran ve Ecmel ikilisinin bitmek bilmeyen oyunları ve ortada kalan masum bir aşk hikayesi. Kaya ve Zerrin için çok zor günler kapıda ve bizler onların bu acısını yüreğimizde hissedeceğiz. Bebeğin akıbeti ne olacak? Demir o bebeği ne kadar saklayabilecek? Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Tüm bu soruların cevabını ilerleyen bölümlerde alacağız ama şimdiden söyleyebilirim ki mendillerinizi hazırlayın çünkü çok ağlayacağız. Cihan Albora ve Alya ikilisinin aşkı ve mücadelesi ise tüm bu karanlığın içinde parlayan bir yıldız gibi bizlere yol göstermeye devam edecek. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi, teorilerinizi ve hislerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu acıyı ve bu öfkeyi ancak paylaşarak hafifletebiliriz. Demir'in bu yaptığına ne diyorsunuz sizce? Bir insan bu kadar kötü olabilir mi ve Zerrin gerçeği öğrendiğinde Demir'e ne yapmalı?
Yorumlarda buluşalım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki analizde gerçekler gün yüzüne çıktığında buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve adaletli bir dünya umuduyla hoşça kalın.